Otuzuncu Lema İsm-i Azam hükmünü taşıyan altı ismin nüktesini beyan ediyor. Birinci nükte, İsmi Kuddüs'ün bir nüktesine dairdir. Zariyat suresi kırk sekiz, Yeryüzünü biz döşedik. Bakınız biz ne de güzel döşedik. İsmi Azam'ın altı nurundan bir nuru olan Kuddüs isminin cilvesi, Şaban-ı Şerif'in ahirinde Eskişehir hapishanesinde bana göründü. Bu kainat ve küre-i arz daim işleyen bir büyük fabrika, her vakit dolar boşalır bir han ve bir misafirhanedir. Halbuki böyle işlek fabrikalar, hanlar, misafirhaneler, enkazlarla, süprüntülerle çok kirlenirler. Kötü kokulu maddeler her yerde yığılır. Eğer pek çok dikkatle bakılmazsa, tanzif edilmezse, süpürülüp temizlenmezse içinde durulmaz. İnsan onda boğulur. Halbuki bu fabrikayı, kainat misafirhane-i arzı, pak, te- temiz, ufunetsiz ve yani kötü kokusuzdur. Zahiri bulunsa da çabuk dönüştürülüp temizleniyor. Demek bu fabrikaya bakan zat çok iyi bakıyor. Bedendeki küveyratı hamra ve beyza, yani al yuvar ve ak yuvarlar, bedenin hücrelerinde tanzifat yaptıkları gibi nefes dahi kanı temizliyor. Göz kapakları gözü temizlemek, sinekler kanatlarını süpürmek için İsmi Kuddüs'ü dinledikleri gibi koca hava ve bulut dahi dinliyor. Bulut süngeri zemine su serper, toz toprağa yapıştırır, yatıştırır. Sonra gökyüzünü kirletmemek için çabuk süprüntülerini toplayıp kemal intizamla çekilir, gizlenir. Göğü parıl parıl parlatır. Evet, kainat sarayını tertemiz tutan bu ulvi tanzif ismi Kuddüs'ün cilvesidir. İkinci nükte, hiçbir şey yoktur ki onu meydana getiren hazinelerin anahtarları elimizde olmasın. Biz onu ancak belirli bir ölçüde indiririz. Hicr suresi yirmi birinci ayet. <clears throat> Ayetin bir nüktesi, İsmi Azam'ın altı nurundan bir nuru olan Adl isminin bir cilvesidir. Şu kainat bir saraydır. O sarayda tahrip ve tamir içinde çalkalanan bir şehir var. O şehirde, o sarayda hayret engiz bir müvazene görünüyor. Bunlar apaçık ispat ediyor ki, bir zatın mizanıyla ölçülüyor ve tartılıyor. Yoksa serseri unsurlara kalsaydı, o muvazeneyi bulmak imkansız olacaktı. Buradaki unsurlardan kasıt su, hava, ateş, toprak. Bunlara bırakılmış olsaydı bu muvazene bulunamayacaktı, imkansız ol- olacaktı. Deniz karma karışık olacak, hava zehirli gazlarla zehirlenecek, zemin bir mezbaha ve bataklığa dönecekti. Cesetteki hücrelerin kandaki al yuvarlarların tenasübünden, denizlerin varidat ve mesarifine, yıldızların harekatına, mevt ve hayatın mizanına kadar hassas bir ölçü var.
Güneş ile beraber on iki seyyarenin muvazenesi, arzın yirmi dört bin senelik daireyi bir senede gezmesi, sekenesini rahat ettirmesi, fırlatmaması, müvazeneyi bozacak olsa kıyameti koparacak olması bir adil ve kadir zatı apaçık gösteriyor. Her bir mevcudun muntazam azaları, rızıkları kainatta ve arzda israf olmadığını gösteriyor. Üçüncü nükte. Sen insanları Allah yoluna hikmetle davet et. Nahl suresi yüz yirmi beşinci ayet. İsmi Hakem'in her şeyi ölçülü, sağlam, kusursuz, muhkem, mükemmel yaratan bir cilvesi Ramazan-ı Şerif'te gözüktü. İsmi Hakem ile Rabbimiz kainatı öyle bir kitap olarak yaratmış ki her sayfede yüzer kitap, her satırda yüzer sahife, her noktada bir kitap bulunuyor. Bir harf kendini bir harf kadar gösterdiği halde katibini bir kitap kadar ifade ediyor. Kainat öyle bir tarzda yaratılmış ki bir çekirdeği halk etmek için bir ağacı halk etmek kadar ilim ve kudret lazımdır. İsmi Hakem bu alemi binbir muntazam alem şeklinde halk etmiş, insanı merkeze koymuş, kainat dairesinin hikmetleri, faydeleri hep insana bakıyor olmuştur. Ve insan dairesi içinde rızkı bir merkez haline getirilmiştir. Alemi insanide diğer hikmetler o rızka bakıyor. Demek bütün mevcudatta hadsiz intizamlar ve hikmetler var. Pek büyük kitle-i nariyeler buhar kazanı hükmünde ama hararetleri tükenmiyor. Sanki cehennem onlara nursuz bir hararet veriyor. Öyle elektrik lambaları var, merkezi ve kaynağı cennetteki nur ve ışıktır. İsmi Hakem ve Hakim'in cilve-i azamıyla yanmak maddeleri tükenmiyor. Sani Zülcelal, ismi Hakim'in muktezasıyla her şeyden en haif surette en kısa yolu, en kolay tarzı, en faideli şekli ehemmiyetle takip ettiği gösteriyor ki israf, abesiyet, faydasızlık fıtratta yoktur. Dördüncü nükte, de ki Allah tektir. Vahid ve Ehad isimlerini tazammun eden Ferd isminin bir cilvesi. Ferdiyet cilvesi kainat yüzünde öyle bir sikkeyi vahdet koymuştur ki, kainatı parçalanma kabul etmez bir kül hükmüne getirmiştir. Bütün kainata tasarruf edemeyen bir zat hiçbir cüz'üne hakim olamaz. O sikke de şudur ki, Kainatın mevcudat envaları en muntazam bir fabrika çarkları gibi birbirine muavenet ediyor, cevap veriyor, imdadına koşuyor, birbirine sarılıyorlar. Bir unsurun dizginini tutan umumun dizginini tutmazsa o tek unsurun dizginini zapt edemez. Evet, kainatın envaları birbiri içine girift olması ve kenetlenmesi, her birinin vazifesi umuma baktığı cihetle kainatı rububiyet ve icat noktasında tecezzi kabul etmez bir kül hükmüne getiriyor. Hayat vermek fiili içinde terzik fiili görünüyor. Aynı zamanda tanzim ve teçhiz fiilleri nazara çarpıyor. Böyle fiillerin birbiriyle iç içe olması bir olan, ferd olan vahidü ehade işaret ediyor. Ferdü ehad, hiçbir zihayat mahluku kainatın bir fihristesi, ferdü ehad, her bir zihayat mahlukatı kainatın bir fihristesi hükmüne getirmiştir. Beşinci nükte. İşte bak, Allah'ın rahmetinin eserlerine, ölmüş toprağa nasıl hayat veriyor. İşte bunları yapan kim ise ölüleri de o diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir. Rum suresi ellinci ayet. İsmi Azam'ın iki ziyasından bir ziyası, altı nurundan bir nuru olan ismi Hay'ın cilvesidir. Hayat nedir? Hayat, şu kainatın en ehemmiyetli gayesi, en büyük neticesi, en parlak nuru, en latif me- meyvesi, hülasası, zineti, mayesi, sırrı, vahdeti. Masnuat içinde en hafisi, en zahiri, en ucuzu, en nezih olan bir sırr azimdir. Hayatın iki iyi iki yüzü de şeffaf olduğundan esbab-ı zahiriye ve ondaki tasarrufat kudret-i Rabbaniye'ye perde edilmemiştir. Hayat bir şeye girdiği vakit o cesedi bir alem hükmüne getiriyor. Cüz ile kül bir cami, camiyet içinde oluyor. Evet, hayatın öyle bir camiyeti var. Adeta umum kainata tecelli eden ekser Esma-i Hüsna'yı kendinde gösteren bir ayine-i ehadiyettir. Hayat nasıl ki kainatın yüzünde parlak bir sikke-i tevhiddir, her bir ziruh dahi hayat noktasında bir sikke-i ehadiyettir. Altıncı nükte ismi kayyuma bakar. Bu kainatın Halik-i Zülcelali kayyumdur. Yani bizatihi kaimdir, daimdir, bakidir. Bütün eşya onunla kaimdir, devam eder ve vücutta kalır, beka bulur. Eğer kainatta bir dakikacık olsun o nispeti kayyumiyet kesilse kainat mahvolur. Hem o zatın kayyumiyetiyle ne zatında, ne sıfatında, ne efalinde şerik yoktur. Evet, bir zat ki ona yıldızların icadı zerreler kadar kolay gelen ve en büyük şey en küçük şey gibi kudretine musahhar olan hiçbir şey E, hiçbir şeye, hiçbir fiil, hiçbir fiile mani olmayandır. Her fert nazarında hazır olan, bütün sesleri birden işitendir. O Zat-ı Hayyu Kayyum'un hiçbir cihetle misli, naziri, şeriki, zıttı, niddi olamaz, olması mümkün değildir. Tabiat bir sanat-ı ilahidir, sani olamaz. Nizamdır, nazım olamaz. Şeriat-i fıtriyedir, şari olamaz. İsmi Kayyum'un cilve-i azamını gör- görmek istiyorsak, hayalimizi bütün kainatı temaşa edecek iki dürbün, dürbün haline getirelim. İsmi Kayyum'un cilveleriyle küre-i arzdan bin defa daha büyük milyon küreler, yıldızlar, direksiz, havadan daha latif olan madde-i esiriye içinde kısmen durdurulmuş, kısmen vazifesi içinde hareket ettiriliyor. Küveyrat hamr, hamra ve beyza tabir ettikleri zerrelerden teşekkül, küçücük kütleler, seyyar yıldızlar gibi Mevlevi vari iki hareket muazzama ile hareket ettiriliyor. Bu kendi yaptığım bir özetti. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili izleyicilerim. Hayırlı günler diliyorum.